Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Free Fire Max videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar Free Fire Max'te atölyedeki kostümlerden bir tanesini almaya çalışacağım. Magma ışığı paketi var burada, görüyorsunuz. Diğer kostümlere de bir bakalım isterseniz. 7+3'ün görünüşü bu şekilde. 5+2'nin görünüşü bu şekilde. Yani bugünkü amacım bunlardan bir tanesini alabilmek olacak. Zaten şu anda bende 48 tane fiş var. Bu fişlerle birlikte açacağız. Onun dışında 7500 elmasım var. Yani elmaslarla birlikte de yine geri böyle azıcık bir şey kalırsa onu da tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Elmas harcama bölümleri tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde elmas harcama bölümleri gelmeye devam edecek Free Fire Max'te, haberiniz olsun. Öncekileri de izlemediyseniz videonun sonunda zaten oynatma listesi çıkıyor. İzleyebilirsiniz diyorum ve ilk beşli çevirmemi bu şekilde yapmak istiyorum. Bakalım neler çıkartacağız acaba? Yani hızlı bir şekilde. Abi son saniye geçiyorsun bak. Aha geldi lan bir tane. Aha güzel. Son saniye geçmişti ama sonrasında çıkarmayı başardık. Tebrikler diyor. Ve bir tane şablon çıkarmayı bu şekilde başardık. Hızlı bir şekilde ilkinden geldi. Kaldı 43 bilet. Hadi bakalım 8 kere daha basacağız. Daha hakkımız var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hızlı hızlı çıkarırsak çok sevineceğim ya. Abi hızlı çıksın ya. Valla bu atölye çok insanı geren bir yer, biliyor musunuz? Ben çok geriliyorum. Evet, buradan çıkarmayı başaramadık. Okey abi, tamam, olabilir. İlkinden çıkarmıştık. İkincinin günahı olmaz. Şöyle bir tane daha deneyelim bakalım. Oluyor gibi. Oluyor, geçme. Yine aynı şeyi yaptın ama en sonunda geçtim be. Hadi. Hadi ver bir tane daha. Çıkaramadık. Şu an 2'ye 1'deyiz hala. Hocam bir beşli çevirme daha yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Bu sefer artık bir geliş taş maş bir şeyler verirsin be. Hadi bu sefer verirsin artık. Vakti geldi. Çıkmıyor bayağıdır. Ver bir tane. At bir tane. Yok. Yine çıkaramadık arkadaşlar. Tamam olsun. Bir 5 çevirme daha yapacağım. Hızlı bir şekilde. 23 tanemiz kaldı ya. Ben buradan bir tane kostüm her türlü alacağım. Ama yani birazcık çıksaydı ben elması da harcamak istiyordum. Şu an hiç çıkmazsa abi ucuzlardan bir tanesini alırım. Gidip de 7+3'e uğraşamam. Öbür türlü 7000 elmasın hepsini harcamak zorunda kalırım. Böyle saçma olur o da. Bir tane kostüm için harcamak istemiyorum ben. Abi hiç yardımcı olmuyorsun şu anda. Bana şu an hiç yardımcı olmuyorsun. Bir 5 çevirme daha yaptın ya. Şu an kesin gelmesi lazım. Hatta 2 tane falan atması lazım. İnanılmaz şanssızım şu anda. O ilkinden çıktı sevindik de yani. Sonrasında hiç vermedim be abi. Bu nasıl iştir ben anlamadım. Şu an 2'ye 1'deyiz. 2'ye 1'e veriyorsun kostüm değil mi? Yo, onu da vermiyor şu an bu arada. Yani en az bir tane daha taş çıkarmam lazım şu an. Şunu alabilmek için. Bir tane daha çıkar. Bu da güzel değil bu arada. Bunu beğenmedim. Şöyle bir 5 çevirme daha yapmak istiyorum. Okey. Artık verdin. Geçti. Son anda yine geçti. Hadi. Yaparsın.
Abi inanılmaz, ben anlamadım bu işi. 43 tane biletim vardı. Allah'ın aşkına nasıl bir tane şey çıkabilir? Bir tane daha at. Bir tane daha at. Attın. Hadi. Hep böyle bir önünde bir ilerisine falan duruyor ya böyle bir. İnsanı gerçekten yani sınırına çıkarttığı bir nokta. Şöyle bir tane daha beşli çevirdim ben ya. 320'yi verdim arkadaşlar. Abi hiç umut vermiyorsun ki bana. Biraz umut ver. Elmasla açayım yani. Gram umut vermiyorsun şu an. Anlamadım. Şu tek çevirmeleri yapalım bari. Biletleri kullanalım. Bunu geçelim ya. Bunu beklemeye gerek yok. Tek çevirmeyi. Bir tane daha bastım. Evet, yine hiçbirinden vermedi arkadaşlar. Yani bilmiyorum, en azından bir 3'e 1'i olanı alalım. Bir tane geliştirme taşı ver kanka bana. Ben buna uğraşmam arkadaşlar. 7 artı 3'ü denersem muhtemelen bu, evet verdi şu an, okey. 7000 taşımın hepsini emecek yani bu. Belli şu an. O kadar. Aa, 2 tane verdi. Şimdi umut satıyorsun değil mi lan? Şimdi umut satıyorsun değil mi? Abi şu an durum 4'e 1. İkisinden de bir tane çıkarsak bak bu sarı olan da çok güzel bu arada. Sarı olan kötü değil. Ya bunlar da güzel aslında ya. Bunlar da kötü değil. Bak bu iyi, bu çok şey değil bak. Diğerlerine göre şey değil. Arkasındaki şu şey falan var ya bak bunlarda da var bu en azından. Kırmızı değil de sarı olanı alabiliriz. Kırmızı olan şu an çok zor. Ben birazcık daha şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Bir beşli daha çevirdim. Hadi bakalım. Ver lan. Abi geçme be. Hadi be, yaparsın be birader. Verirsin be. Yaparsın hadi ver. Vermedi. Bir 5 daha basıyorum. Elması bir 5000'e kadar götürebiliriz ya bence. Sıkıntı yok yani. 5000'e kadar gidebilir de. Yani hiç vermeye niyeti yok. Ben o yüzden şu an şey oldum. Tam böyle bırakacağım noktada 2 tane verdi. Tekrar devam edeyim diye verdi galiba onu. Harbiden o umudu bana verdi yani. Şu an yine vermez. Aha verdi, tamam. Oo çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aha bir tane daha verdi. Bak yine umut satıyor. Yine büyük umut sattı. Oğlum verdiği şeylere bakar mısın? 2 tane taş, bir tane bunun. Oha çok pis umut. Abi 7 artı 3'e bir tane kaldı zaten. Oğlum yine umudunu sattım bana. 5000'e kadar gideceğim diyordum zaten. Ben bu 7 artı 3'ü o zaman alıyorum arkadaşlar ya. Umarım 5000'in çok altına göçmeyiz de. Ver be, hızlı ver lütfen be. Çok elmas harcadım. Yani çok bilet harcadım aslında. Bilet olmadığını düşünsen acayip bir elmas harcamış gibi oluyordum. O yüzden şu an dur orada. <laughs> Şu an verebilir yani o yüzden. Hadi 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 hadi. Ah, vermedi. Bir tane daha bastım. Şu an 5000'e kadar geldik. Hadi hadi. Ah geçti. Verdi taşı. Hadi bir tane daha şablon be. Bir tane daha be. Vermedi. Tamam bir tane daha beşli basıyorum.
Tek mi geliyor? Gelmedi. Şablon istiyoruz. Hocam bir şablon istiyoruz. Hadi be. Gelmedi be. Bir tane daha bastım. Abi 4000'e geldi ya. Bak umudu sattı yine bana. Çok uğraştım şu an yine. Çok elmas verdim daha doğrusu. Hadi lan kral verirsin be. Abi bitiriyor elması, bitiriyor ya. Hadi be. Şuna gel. Şurada dur. Geçme sonuncuyu geçme. Verecek. Verdi. Vere yazdı. Olmuyor. Ne yapayım ben şimdi? 7 artı 2 noktasında bırakmak istemiyorum ki şimdi bunu ya. Yani şunu almak varken niye bunu alayım abi? Ucuna kadar getirmişim çünkü olaya. Anlıyor musun? Bir tane daha bastım. Elması bitirdik abi. Ben anlamadım. Ben bu elmasla bir sürü video çekmeyi planlarken atölye benim dengemi alt üst etti. Bozdu şu an. Vallahi vermiyordu hala yani. İşin garip tarafı hala vermemesi. Bir 5 daha bastım. Elmasçıklar gitti zaten. Bu saatten sonra dönecek bir şey. Aynen. Son saniye geç zaten. Son saniye orada geç aga. Son bir taneyi vermeyeceksin değil mi? Full elmasın bitsin diye uğraşıyorum. Bitene kadar oynayacağım ben herhalde. Ben de inat ettim şu an, biliyor musunuz? Taş ona ihtiyacım yok şu an. Verdi. Sonunda veriyor be. Sonunda veriyor be. Okey abi. 8'e 3 oldu. Bir tane de taşımız artacak. Vallahi aldık arkadaşlar. Birazcık yani karın ağrılı oldu. 5000'de bırakacaktım. 3100'e kadar inmiş oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. En azından kostümü aldık bak. İnat ettim aldım arkadaşlar. Yani magma ışığı paketi bu şekilde şöyle takas et deyip almak istiyorum. Gayet güzel gözüküyor. Evet, kostümümüzü alıyorum. Tebrikler diyor ve magma ışığı paketi bu şekilde almış olduk. 7+3 atölye aç diyorum, hatta kuşan diyorum. Şöyle bir bakalım. Kostümümüz nasıl duruyor abi? Kostümümüzün görünüşü bu şekilde. Gayet güzel bir kostüm arkadaşlar. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Sonraki bölümlerde bu kostümü de deneyeceğim arkadaşlar. Bu video yeterince uzun oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Elmasçıklarımız bayağı bir gitti. Sonraki Free Fire videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.